Kadına yönelik şiddet derken Türkiye'de ve özellikle de Mersin'de de artan bir boyutta devam etmekte. Bu hepimizin sorunu aslında. Sadece kadınların sorunu değil, tüm toplumun sorunu, iktidarın sorunu, yöneticilerin sorunu, belediyelerin, belediye başkanlarının sorunu. O yüzden bunu daha derinlikli konuşmak, daha derinlikli tartışmak gerekiyor. Kadına yönelik şiddet özellikle son yıllarda daha bir artış gösterdi ama genelde bir bireysel sorun gibi algılanıyor. Kadına yönelik şiddet bireysel bir sorun değil en başta. Çünkü bu bize toplumun yüklediği, şimdiye kadar öğrendiğimiz o toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin, ataerkinin bize yükledikleriyle belki de baş edemememizden kaynaklı. Bu erkeklere de çok fazla şey yüklüyor bu ataerki, erkek egemen toplum. Onların da bununla baş edememesinin de bir neden olduğunu düşünüyorum ben. Kadına yönelik şiddetin o yüzden bireysel bir sorun değil, toplumsal bir sorun olduğunu artık hepimizin bunu kabullenmesi gerekiyor. Herkes kadınlar öldürülürken izliyor. Bunu bakan da izliyor, iktidar partileri de iktidar da izliyor, bütün muhalefet partileri de izliyor ve sivil toplum örgütleri de izliyor. En çok kadın örgütleri bu konuda mücadele ediyor. Bunun görünür kılmaya çalışılıyor. Çıkıp hepsi kadına yönelik şiddete karşı olduğunu dile getiriyor. Hepsi bu konuda gerçekten mücadele etmek gerektiğini söylüyor. Ama uygulamalara baktığımızda ne yapılıyor? Hayatta bir karşılığı var mı bu söylemlerin? Bu sorunun bir diğer tarafı elbette ki erkekler. Sonuçta toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin toplumdaki kadınlara ve erkeklere yüklediği misyonlar var. Erkekler bunlar hem dezavantajda, aslında dezavantajlı oldukları çok yönler var ama aynı zamanda o erkek egemenliğinin kendilerine yüklediği bazı avantajlarda kullanmaya devam ediyorlar ve bunu devam etmek istiyorlar. Kadına yönelik şiddet konusunda da erkekler çoğunlukla bunu bireysel bir sorun olarak görüyor. Sadece o şiddeti uygulayan erkeğin sorunu gibi. Ama toplumda, bu ülkede kadınların neredeyse yarısı şiddete uğruyorsa, fiziksel, psikolojik, ekonomik şiddetten söz ediyorum. Bu diğer boyut erkekler, bu uygulayan, şiddet uygulayan erkekler dışarıdan gelmiyor, uzaydan gelmiyor. Birlikte yaşadığımız erkeklerden şiddet görüyoruz. Babamızdan, abimizden, eşimizden, sevgilimizden şiddet görüyoruz. Bunlar dışarıdan gelmiyor. Erkekler bu konuda hala üzerlerine düşen sorumluluğu görmüyorlar. Aslında biraz da o toplumsal cinsiyet rollerinin bizlere verdiği, öğrettiği normlardan kaynaklı aslında görmüyorlar. Evet, çoğuna sorduğumuzda kadına yönelik şiddete karşılar. Elbette ki gerçekten insani olarak birazcık insani değerlerle bakan insanların kadına yönelik şiddeti olumlamasını beklemiyoruz. Ama çoğunluğunun içinde o erkek egemen rollerin, ataerkinin yüklediği o şeylerden, rollerden çıkamamasından kaynaklı hepsinde potansiyel bir şiddet eğilimi de görebiliyoruz.
Örneğin kadınların birey olarak, özgür bireyler olarak bu toplumda var olabilmelerini kabullenememelerinden kaynaklı şiddet uyguluyorlar. Örneğin bunu işte daha çok nerede görüyoruz? Boşanmak isteyen ya da ayrılmak isteyen kadınlar öldürülüyor. Çünkü birey olmak istiyor, özgür bireyler olmak isteyen kadınlar bunu yaşıyor. Ben bu konuda erkeklerin de artık üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bu konuda çalışma yapılmalı. Erkeklere yönelik çalışmalar yapılmalı. Kendi yanımızda duran, yakınımızda duran, daha insani bakan, daha eşitlikçi bakan erkeklerin daha fazla sorumluluk alması gerektiğini düşünüyorum. En başta özellikle eşitlikçi, demokratik anlayışa sahip erkeklerin kadına yönelik şiddetle ilgili mücadelede yer almaları gerekir. Bunun için illa kadın örgütleriyle yan yana olmaları gerekmiyor. Kendi örgütlenmelerini, kendi mücadele hatlarını kurabilirler. Yani kentimizde bu kadar kadın öldürülürken hiçbir erkek anlayışından buna yönelik bir şey görüyor muyuz? Hayır. Bir tepki görüyor muyuz? Hayır. Bireysel kadın örgütlerinin paylaşımlarının altına yorum yapıyorlar, destekliyorlar, beğeniler sunuyorlar. Bu yeterli değil. Bu kentte, bu ülkede kadınlar öldürülüyorsa bunu erkekler dert edinmeli. Bunu siyasiler dert edinmeli. İktidar dert edinmeli. Bu bireysel bir sorun değil. Artık toplumun kanayan bir yarası. Her gün 5 kadın öldürülüyor. Ve artık sadece kadınlarda değil, kadınların aileleri öldürülüyor. Annesi, babası, kardeşleriyle birlikte katlediliyorlar. Çocukları katlediliyor. Sırf kadına acı çektirmek için çocuklarını katletti geçen adam. Kendi çocuklarını katletti. Ya bu artık erkeklerin ve siyasilerin dert edinmesi gereken bir şey diye düşünüyorum. Tüm yerel yönetiminde, siyasilerinde, iktidar partisinin de bunu ciddi anlamda oturup değerlendirmesi gerekir.